Affet. Bu gece gözlerini rehin aldım. Bu gece bir düş kurdum adına. Yıldızları üzerimize serip geceye emanet ettim sevdamızı. Sol yanıma ay ışığı dokundu aniden. Bulutların üzerinde yürür gibi birden aydınlandı her yer. Merhaba der gibi uyandı en güzel sabahım. İçimdeki ses kuş olup uçtu sana doğru. Şimdi yağmurlar ardım sıra yürürken saçlarından dökülen umutların divanesiyim ben.
Düşler ülkesinde iki yolcu, sen ve ben. Hadi tut ellerimden. Duyuyor musun yüreğimi? Mutluluk notası gibi çarpıyor. Yağmurun kokusu karışıyor kokuna. Sen ve ben gibi yağıyor her damla. Bir parça mavi kopuyor gökyüzünden. Gözlerine yerleşiyor aniden. Bakmaya kıyamadığım, baksam kavrulup yandığım. Öyle işte. İster deli de, ister divane.
Şiir olup mürekkebe bulaşan yarim, özlemin virgül arası gibi yüreğimi kesiyor. Seni bekleyen her satır hasretine dönüşüyor. Şimdi bir rüzgar esse, uçursam aklımı sana, hep sende kalsam, şehrin uyanışını izlesek birlikte, el sallasak bütün aşıklara. Sen bir yanda, ben bir yanda, ellerimizde çiçekler, mis gibi koksa şu dünya.
Ellerimizde çiçekler, mis gibi koksa şu dünya. İnan bir düş olarak kalmayacak. Elbet bir gün hayaller gerçeklerle buluşacak. İşte o gün dalga dalga çarpacak yürekler. Limanı olmayan bir söz bile kalmayacak. Ne rüzgar ne de yağmur kokunu alamayacak benden. Gözlerine yerleşen mavi umudumuz olacak. En güzel sabahlarla buluşacak rüyalarımız. Sen yeter ki hep, hep bende kal. Sen yeter ki hep bende kal.